Güneş çiz. Çizebilecek misin? Hı?
Dayı dedi.
Sarı renkte mi?
Evet.
Kalemlerin burada bak gel.
Dayı.
Orada mavi kutunun içinde. Neden sarı renkte çizeceksin?
Şimdi bir yerden dayı oluyor.
Evet anneciğim, doğru bildin. Hadi bakalım. Asel şimdi bize güneş çizecek. Bence siyah renkte çizelim Asel.
Niye?
Sonra sarıya boyarız, olur mu? Çünkü sarı renk pek belli olmadı. Sen ne yaptın şimdi bize?
Güneş yaptım.
Evet. Çok güzel oldu. Şimdi siyah kalemle biber yapar mısın ya da patlıcan?
Siyah mavi dudu işte.
Ucum gitti. O zaman kahverengiyle çizelim.
Olur. Yedi yedi gidebilir.
Yeşille de evet.
Ben bu yola.
Şimdi bu.
Tabii da yapayım.
Sapını da yap. Oy biber. Sivri biber galiba değil mi? Acı biber. Patlıcan yap.
Baksana bu yedi.
Patlıcan da. Bu pek patlıcana benzemedi anneciğim.
Ben dedi, yedi oldu.
<laughs> Tombik patlıcan oldu değil mi?
Evet.
Nereden öğrendin, gördün bunları?
Ee, neden anneanneme demiştik ya, yaptım.
Ha, orada mı gördün, öğrendin? Çok güzel olmuş anneciğim.
Biber baktıdan, biber baktıdan.
Peki biber hangi renk oluyor?
Ee, yedi. E, ondan dolayı kırmızı.
Kırmızı, evet. Patlıcan peki?
Baktıdan boyuyorlar.
Mor. Aferin benim kızıma. Çilek peki?
Dilik pembe.
Evet. Ee, senin en sevdiğin meyve karpuz.
Daha bu yedi.
İçi
O da kırmızı.
kırmızı, evet. Kabukları yeşil siyah, değil mi? Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz meyveler nelerdir ve hangi meyveleri hangi meyveleri çizmeyi seviyorsunuz?
Dilek mi?
Yorumlara yazın. Asel de
Yazmayı unutmayın dedi de öbürü adıyor ya.
evet, Asel sizi çok seviyor.